Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi tehlike işareti görevinin nasıl yapıldığına bakalım hep birlikte. Tıkladığımızda üzerine bakıyoruz ki kısıtlamada diyor ki 235 metre uç. Görevimiz sadece bu kadar. Ve büyük ihtimalle bakayım. Evet, diğerlerinde de aynı şekilde aynı arabayla hepsini yapabilirsiniz bence. Kendinize göre bir aracınız varsa X olan bu araçta halledebilirsiniz. Şimdi ben oraya ışınlanayım. Kim nereden gidiyormuşuz? Buradan gideceğiz. O zaman buradan basarsak görevi yaparız diye düşünüyorum. Ben Sesto Elemento almayı tercih ettim açıkçası. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum bu konuda.
You have arrived at your destination.
Evet, görevimiz oldu. Bu kadar basit bir şekilde görevimizi bitirebiliyoruz. Ben hatta serideki arabamı da kazanmışım. Onu da alayım. Böylece Nissan Z'mi de almış oldum. Evet, görevimiz bu kadardı. Diğerlerini de hemen çekip buluşuyoruz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.